Oldum lan.
Gone back to old Yazoo.
Anne eve yine geç geldin. Hadi ama işimle meşguldüm. Bana biraz anlayış gösterir misin? Dedi anne. Ama bugün benim doğum günüm. Aa, tabii ki bunu biliyorum. O zaman hediyem nerede? Anne unutmuş. Daha önce hiç Bay Kızıl Surat'ı duydun mu? Bay Kızıl Surat uslu çocukları doğum günlerinde uykuya aldıklarında gizlice onlara hediyeler bırakırmış. Allah Allah. Gerçekten mi? Tabii. Eğer hediyeni almak istiyorsan doğruca yatağa gitmen gerek. Vay anasını. Çocuğu doğum gününde direkt uykuya gönderiyor. Hemen yatağa gidiyorum anne. Çocuk da saftirik, ne yapsın? Yayın mı gidiyor? İlk gene bir şeyleri değiştiriyorlar. Bizim panel manel bayağı değişmiş. Baba geldi. <laughs> Babaya bak. Baba çok güzelmiş. Yine çocuğu kandırıyorsun. Bu eve kaçıncı geç gelişin? Çalışıyordum ve vardiyam geç bitti. Saçmalık. <laughs> Gözlere bak. Hala benim bir aptal olduğumu düşünüyorsun değil mi? Ey küçük pislik. Odana dön. Oo, baba atarlı. Orada dikilip yetişkin muhabbetlerine kulak misafiri olma. Tamam. Aa, oynuyorum lan şu an. Ulan. Odam nerede? Kol sahası gibi lan. Gole bak. Kardeşim falan mı var? He. Ha. Bunlar ayrı da yatıyor. Tuvalet kağıdı mı lan o? Oğlum ben kaç yaşındayım? Hadi bakalım, belki hediyem gelir.
Dinlesene onları abi. Niye? Bitirdik onları bilinmeye. Ne oldu lan? Bu babam değil değil mi? Başka biri. Ha, o hediyeyi getirdi sözde. Bay Kızıl Surat. Yoksa bu Bay Kızıl Surat'tan bir hediye mi? Yok artık. Ana. Ne haber, ben Ron. Ama bebek konuşuyor. Ne? Konuşabiliyor musun? Tabii ki, çünkü ben sihirle yaratıldım. Adım ve görünüşüm bile benimle aynı. Aynen öyle. Ustam beni sana özel yarattı. Ama boynum biraz gevşemiş gibi gözüküyor. Sorun değil. Ustam bazen hatalar yapar. Hatta bu diğer oyuncak bebeklere kıyasla küçük bir kusur. Artık asıl önemli olan şey senin en iyi arkadaşın olacak olman. Kulağa harika geliyor. Benimle bir şeyler oynamak ister misin? Ustam oyuncaklarımı gardıroba sakladı. Onları bana getirir misin? Gardırop hala sıkışmış mı? Tekrar deneyebilir misin? Elimden geleni yaptım, açamıyorum. Başka bir şey yapmak ister misin? Acıktım. Sen bir oyuncak bebeksin. Yemek yiyebiliyor musun ki? Hayır, yemeği yiyecek olan sensin. Ama ben de yediğin her şeyi hissedebiliyor olacağım. Ustam senin bütün algılarını ve duygularını bana bağladı. Bu yüzden seni kolaylıkla anlayabilirim. Oha, bu harika. Harbi iyiymiş lan. Balık yayını seni ya. Burayı bir daha açamıyoruz. Ne yapacağız şimdi bununla? Yemeğe gidelim hadi. Anne!
Bu kağıdı gecenin saat 1'inde okuyorsun değil mi? Uykucu. En sevdiğin yemeği hazırladım ve buzdolabına koydum. Bu yüzden yemeden önce ısıtmayı unutma. Ayrıca son zamanlarda yemek yemeyi ihmal ettiğini fark ettim. Biliyorsun ki evde pek vakit geçiremiyorum. Bu yüzden lütfen kendine dikkat et ve beni endişelendirme. Bir şey daha. Yemek yedikten sonra ilaçlarını almayı unutma. Anne. You are holding something else. Başka bir şey tutuyorum dedi. Mikrodalgaya koyduk. Bebe 5 yaşında yemeği nasıl ısıtacak? Vallahi ben 5 yaşından itibaren yalnız yaşamaya başladım. Kendim yumurta kırıp yiyordum 5-6 yaşında. Mecbur kaldığınızda neler yapabileceğinizi hayal bile edemezsiniz ünlü. En sevdiğim yemek bu demek. Sana birkaç sihir gösterisi yapmamı ister misin? Evet, lütfen. Tamamdır. Bu tabaktaki yemeğin asla tükenmemesini sağlayacağım. Oo. Yemeği her bitirdiğinde yemek eski haline geri dönecek. Güzel. Aa, yaptı lan. Başka neler yapabiliyor? Aha, kıpırdatıyor mu? Aha. Telekinetik güçleri var. Dur lan, kıracaksın onu. Anam, şarap mı işte lan o? Ne oldu öyle? Bilmiyorum, sen tahmin et. Eyvah şişe, babam beni mahvedecek. Umarım hala uyuyordur. Baban mı? Onun hakkında endişelenme. Ustam babanı uzak bir yere götürdü. Ne dedin sen? Baba! Babam nerede? Dediğim gibi ustam babanı uzak bir yere götürdü. Neden? Çünkü baban kötü biri. Hayda. Sana sürekli vuruyor ve bağırıyor.
Böyle ebeveynler senin gibi çocukları korumak için ustam tarafından uzağa götürülürler. Ama bu kadarı çok fazla. Babam bunu hak etmiyor. Kötü biri. Hayır değil. Lütfen babamın gitmesine izin verin. Yalvarıyorum. Pekala pekala. Ama bu ustamın hiç hoşuna gitmeyecek. Babanın tutulduğu yer buradan çok uzakta. Geç olmadan onu kurtarmak için kısa yolu kullanman gerekecek. Bana yolu göster. Kısa yol senin gardırobunun içinde. Hala açamıyor musun? Tam bir hayal kırıklığı. Sanırım ebeveynlerin gardırobu, bunu kullanmamız gerekecek. Bilmelisin ki bu gardıroplar portal işlevi görebiliyor. Seni istediğin yere götürebilir. Babanın tutulduğu yerde dahi. Bir dene bakalım. Hiçbir şey yok burada. Aa doğru, unutmuşum. Bu kısa yolu aktifleştirmek için birkaç şey yapman lazım. Babanın radyosunu getir ve gardırobun önüne yerleştir. Radyosu. Hı. Al. Bu radyo asansör düğmesi gibi çalışacak. İlk önce bir frekans seçmen gerekiyor. Eğer doğru frekans seçersen kapı gitmen gereken yere açılacak. Görünüşe göre bu değilmiş. Hadi bir daha deneyelim. Oğlum bu zıplamaz inşallah, çok korkunç görünüyor. Sanırım bu doğru kapı. Buyur içeri adım at. Ben burada kalıp evi göz kulak olacağım. Hadi bakalım nereye gidiyoruz lan? Baba. Selamünaleyküm. Merhabalar. Merhaba. Babamı arıyorum. Babanı tanımla. Babamın adı Bruce. Biraz bekleyin. Bekliyoruz. Burada bir sürü Bruce var. Başka detay var mı? Bahsettiğim Bruce iyi bir Bruce mu yoksa kötü bir Bruce mu? Babam çabuk sinirlenen biriydi. O kötü bir Bruce yani. Bir bakalım. Burada hala bir sürü kötü Bruce var. Daha spesifik bir detay ver lütfen. Başka neler yapardı?
Genellikle bağırır. Bilgi hala yeterli değil. Bazen bana vurur. Ve tokat da atar. Ve hepsi bu kadar. Kapı arkanda. Allah Allah. Selamünaleyküm. Böğ mü? Aha ödün koptu. Yo, hiçbir şey olmadı. Siz de kimsiniz? Aynı senin gibi ailesini bulmaya çalışan çocuklarız. Biz bir süre burada takılacağız. Katılmak ister misin? Üzgünüm, acelem var da. Tamam o zaman. Sonra görüşürüz. Görüşürüz Johnny. Dikkat edin kendinize. Tekme vurayım mı lan? Çok iyi duruyor. Baba. Baba. Lütfen beni cezalandırmayı bırak. Benim baban. Lütfen beni cezalandırmayı bırak. O sana ne yaptı? Hadi eve dönelim. Yoksa Bay Kızıl Surat ikimizi de götürecek. Lütfen beni cezalandırmayı bırak. Baba. Büyü mü? Ananı sikeyim. Hay Allah'ım ya. Hiç beklemiyordum böyle bir şey. Anne? Anne nasıl yapıyorsun onu amına? Anne ne oldu sana? Neden gardıropta saklanıyorsun? Bay Kızıl Surat babamı götürdü. Oh. Yani iyi olmuş o zaman. Dalga geçmiyorum ben. Uzun hikaye anlatmama izin ver. Oyuncak bebeğin Ron nasıl bugün, iyi mi? Oyuncak bebek mi? Anne sen nereden biliyorsun onu? Elbette biliyorum. Bugün ilaçlarını almadığın için. Hayda, bizim kafa gidik çönler ya. Hayali arkadaş herhalde o da. Bu tür halüsinasyonları ilk görüşün değil. Her seferinde farklı bir hikaye anlatıyorsun ama her hikayenin ortak noktası o aptal oyuncak bebek. Sıkıntılı oymuş lan bu. Önceki seferleri hatırlamıyor musun? Hayır. Of, senin sorunun ne anlamıyorum. Doktora götürsene anne bir zahmet. Her neyse yatağına dön. Çoktan gece yarısı oldu zaten. Tamam. Ron nerede? Ananı avradını kırarım ha Ron. Dayı bir siktir git. Bırak beni. Ah.
Ne oldu öyle oğlum? İyi misin? Ne? Şimdi daha iyi hissediyor musun? Evet anne. O Bay Kızıl Su. Sorun yok. Yarın evde kalıp seninle ilgilenebilmek için işimden izin alacağım. Gerçekten mi? Bana söz ver anne. Evet söz. Şimdi uykuna geri dön. Peki anne. Anne? Of, yine bana verdiği sözü tutamadım. Ron? Ne oldu? Ne oldu sana? Ustam beni fena dövdü. Dün olan şeyler hoşuna gitmedi. Özür dilerim. Benim hatamdı. Bu arada annemi herhangi bir yerde gördün mü? Ustam onu uzağa götürdü. Ne? Oldu işte bir şekilde. Onu durduramadım, üzgünüm. Buradan kaçman lazım. Ustam yakında seni de götürmek için geri dönecek. Olmaz. Annemi kurtarmam lazım, babamı da. Nasıl kurtaracaksın? Bana ne yaptığını görmüyor musun? Büyü yanımda. Bunu babamın hapishanesinde buldum. Onu yenmemize yardımcı olabileceğini düşünüyorum. Bu Bay Kızıl Surat'ın yenmek için gereken büyü. Hadi acele et de gardıroba girip annemin nerede tuttuğunu bul. Hadi gittik. Anne? Gönder, ne oluyor burada? Büyüyü hızlıca burayı fırlat ve saklan. Aa, geliyor manyak. Kızıl surat.
Aha patlattık lan herifi. Annem de öldü mü ki lan? Demedin günler. Ron. Annem nerede? Anne? Herhalde bir tek gidiş burası var. Oraya geri döneceğiz. Anne. Sana ne oldu? Ustam yenildi. Bu yüzden bana yaptığı büyü de yok oluyor. Sen yok mu oluyorsun? Endişelenme. İstediğim şey buydu. Dışarı çıkıp ebeveynlerini görmelisin. Anne. Anne. Anneciğim. Baba. Baba, anne. Artık özgürsünüz. Ananı avradını. Başka biriyle ilişki yaşıyorsun değil mi? Sana işimle meşgulüm dedim. Yalancı. Bu evi başka bir adam için ihmal ettin. Oğluna yalan söylemekten utanmıyor musun? Peki ya sen? Benden daha iyi olduğunu mu sanıyorsun? Tüm gün evde yatıp beni sömürüyorsun. Nasıl babasın sen? Ne yaparsam yapayım bu benim işim. Ben her türlü çocuğumu desteklemek için eve para getiriyorum. Ve eğer hala benim bir orospu olduğumu düşünüyorsan sen bundan da düşük bir haldesin. Şak. Bir kelime daha edersen iyi. Sen ve ben boşanıyoruz. Birimizin bu evden taşınması gerekecek. Yarın hala burada olursan oğlumu da alıp evi terk edeceğim. Sen orada dur. Anne, beni de al. Baba. Aha kızıl surat oldu. Bunun olmasına izin vermeyeceğim. Ne yapacağım lan ben? Nereye gitti o?
Aa! Lan bırak orospu çocuğu. Hayır, hayır, hayır. Bu gerçek olamaz. Çok üzgünüm Ron. Gardırobunu sanırım artık açabilirsin. Bu ben miyim? Neden hiçbir şeyden haberim yoktu? Hep biliyordun aslında. Çünkü ben senin bilen tarafınım. Olanları reddetmeye ve görmezden gelmeye çalıştım. Sonrasında da babam ve kendin hakkında daha iyi hissedebilmek için hikayeler uydurdum. Ay sik. Ve benim seni gerçekliğe yönlendirmek için bir yol bulmam lazımdı. Çok denedim. Bu gerçeği olabildiğince kolay bir şekilde kabullenebilmen için birçok farklı yol denedim. Ve her başarısız olduğunda tahmin et ne oluyor? Tik tak bam. Tüm anılar yok oluyor. Yine başlangıç noktasında uyanıyoruz. O da babanın seni öldürdüğü gece oluyor. Ne zamandır ölüyüm ben? 14 gündür. Bu kadar olmuş olamaz. Peki ebeveynlerime ne oldu? Babandan bahsedecek olursak ucuz bir motel odasında saklanıyor. Baba benimle eve dön. Musallat oldu. Peki ya annem? O beni hala görüyor değil mi? Aynen öyle, çünkü annen eve gece geç saatlerde dönüyor. Ama eğer gündüzse? Oğlum?
Bu nasıl oyunmuş ya? Alt üst etti psikolojimi. Kocanız nerede saklandığına dair bir fikriniz var mı? Az önce bir şey düşürdünüz hanımefendi. Bu nedir? Bu motel için bir iş kartı. Ama benim mi emin değilim. Biz onu bulup getirmişiz bak polis yakalasın diye. Katil baba tutuklandı. Abi bu gerçek hikaye. Harbi mi lan? Vardır, inanırım. Söyleme bir şey şu anda. Bitiyor zaten. Niye spoiler veriyorsun? Kendimiz göreceğiz. Biri araba bagajında, biri ateşe atılmış, biri mezarlıkta. Ne spoiler verecektin lan? Söyleyeceğim şey bunlarla ilgili. Şimdi göreceğimiz bir şey mi? Bir ekstra bir bilgi mi var sende? Serain hoş geldin.
Spoiler. Onu anladım. Psikolojimi bozdu. Siktim oyunu ya. Bakın, bir şeyin sizi iyi veya kötü etkilemesi için grafiğin ne kadar önemli olduğunu anladınız mı? Hiç önemli değil. Böyle bir grafikte de sizi etkileyebiliyor.